Ölçüsü alıyoruz. En çok da bizim A düşüklüğümüzü soran çok oluyor. Biz A düşüklüğümüzü işaretimizi vererek burada ölçü alacağız. Biz şu an normal pantolon nasıl giyiyorsak ölçüyü o şekilde alıyoruz. İstediğimiz genişliği kendimiz zevkimize göre ayarlıyoruz. Tutuyoruz buradan. Bel yüksekliğini nerede giyiyorsanız ama yukarıda ama aşağıda, arkadaşımız göbek üstü giyiyor. Bu şekilde göbek üstü alıyorum bakın. Normal ölçüm neyse giymiş tarzım ona göre alıyorum. Kaç geliyor? 103. Şimdi basen ölçümüzü de bakın tayt dikiyorsak bu şekilde alıyoruz diye konuşmuştum. Tayt da ama. Tayt da normal basen ölçüsü alıyorum. Ama pantolonla hafif dönüyorsun bakın. Pantolonla bel yüksekliğini nereye kadar alıyorsun? Tam popomuzun altı bakın. Tam popomuzun altı. Bel yüksekliğim nereye kadarsa oradan alıyorum. 126. Gelelim A düşüklüğüne. En çok sorulan soru bu. Tam yandan alıyoruz arkadaşlar. Tam yandan aldığımız bel yüksekliği neredeyse bakın tam yan dikişte tutuyorum. A düşüklüğüm benim oturuş yüksekliği. Bakın. Mesela oturuyoruz. Belden aşağı sandalyede kaç santimse ona göre alıyorum. Burada ben tam kalçanın altına göre bakın tutuyorum, kaç geliyor? Belgininki 25. Bakın. A düşüklüğü 25. Çünkü çok yüksek giymiyor. Yüksek giymiş olsa A düşüklüğü fark ediyor. Buradan ne yapıyoruz? Diz yüksekliğimiz, düşüklüğümüzü bakın. Dizimiz neredeyse boyumuzu dize kadar oraya alıyoruz. 56. Boyumuz nerede arkadaşlar? Eğilemiyorum. 98. Bu şekilde. Diz genişliğim dediğim gibi herkes kendi zevkine göre alıyor. İster oturtur, ister açar, ister daha geniş alır. Genişliği neyse ona göre kendiniz ayarlıyorsunuz. Belgin çok geniş bir pantolon giymiyor. Burada 56. 56. Burası da kaç geliyor? 42. Pardon 44. Yani pantolon ölçümüzü biz oturuş yüksekliği neyse isterseniz eğer ki yapamıyorsak sandalyeye, düz bir sandalyeye oturuyoruz. İstediğimiz yükseklik ama çok yüksek ama göbek hizası buradan oturduğumuz yere kadar A düşüklüğümüzü alabiliriz. Anlamadığınız bir şey var mı?
Yok hocam.
Sormak istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederiz hocam.
Yok. Teşekkürler.